Sevgili gençler merhaba. yirmi beşinci kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuzda yatay masa üzerine çakılmış bir çivi ucu keskin bir levye yardımıyla şekildeki gibi çıkarılmak isteniyor. Levyeye F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi ayrı ayrı uygulandığında çivi masadan çıkabiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Levye ile arkadaşlar bakın F kuvvetleri uygulayarak buradaki çiviyi çıkarmaya çalışıyoruz. Çivinin zeminde içerisine girmesinden dolayı bir sürtünme kuvveti değeri kadar bir kuvvet uyguladıktan sonra, statik sürtünme kuvvetini açtıktan sonra buradaki çivi buradan çıkmaya başlayacak. Tabi levye e, kuvveti ayrı ayrı uyguladığınızda arkadaşlar levye bir nokta etrafında dönüp buradaki çiviyi çıkarmak istiyor. O da arkadaşlar şuradaki bir nokta olmuş oluyor. Bakın tahterevalliye benzetebiliriz aslında. Tahterevalli şöyle dümdüz bir yapıya sahip, şu şekilde bir pozisyonu var. Siz buraya bir kuvvet uyguluyorsunuz. Burayı da yukarı kaldırmaya çalışıyor diyelim. Buraya da bir yük koyuyorsunuz. O zaman şöyle yaparsam mantık bu şekilde. Ama ne yapılmış? Bir keser gibi arkadaşlar. Keser de şöyle bir yapıya sahip. Keserle çiviyi çıkarmak istiyorsunuz. Şuraya bir kuvvet uyguluyorsunuz. Buradaki şöyle çivinin takıldığı bir yer var şurada. Hop, çivinin girdiği bir yer var. Bu dönme noktasına göre F'in torku buradaki e, yükün torku diyelim, çiviye yük dediğimizde yükün torkunu dengelemeye çalışıyor. Eşit olduğu anda tam çıkmaya başlayacağı an olmuş oluyor. İşte burada da levyeyi biraz daha bükmüşüz ve levyeye kuvvetleri uyguladığımızda dönmeye başlayacağı nokta tork alacağımız nokta olmuş oluyor. O zaman şu nokta etrafında dönmeye başlayacak. Eğer sürtünmenin, buradaki statik sürtünme kuvvetinin torkunu, buradaki kuvvetlerin torku yenmeye başladığı anda buradan dönmeye başlayacak arkadaşlar bu nokta etrafında. O zaman arkadaşlar buradaki her bir kuvvetin torku aslında statik sürtünme kuvvetinin torkuna eşit olmuş oluyor mu? Çivinin oradan çıkması gereken kuvvetin torkuna eşit olmuş oluyor mu? Oluyor. Tam sınır değerimiz o kuvvetler. O zaman torkları hepsinin birbirlerine eşit olacak. Niye eşit öğretmenim? Çünkü oradan belli bir kuvvet değeri uyguladığınızda çıkartabiliyorsunuz. E, kuvvet çarpı dik uzaklığı çivinin ne oluyor? Hep sabit. E, e, o zaman her birisi de bu çivinin torkunu ters yönde dengelemeye çalışıyor ve o kuvvet de tam sınırdaki kuvvetimiz olacak. F bir çarpı F iki çarpı F üç çarpı dik uzaklıklarını yazacağım. Şimdi kuvvetimiz bu. Dik uzaklığımız, bakın uzantılarının dik uzaklıklarını alacağım. Her bir kuvvet için konuştuğumuzda bakın burada küçük bir değer var. İkinci kuvvetimiz için biraz büyük, üçüncü kuvvetimiz için daha büyük değer söz konusu. Bakın dik uzaklıklarımız şurada çizeceğim uzunluklar. Görsele göre buraya A diyeyim. Mesela buraya üç A diyeyim. Buraya da üç A diyeyim. Şimdi birinci kuvvetin dik uzaklığı A kadar. İkinci kuvvetin dik uzaklığı bakın şurası dört A kadar. Yine üçüncü kuvvetin dik uzaklığı da yedi A kadar. Yani siz kapıyı açmaya çalıştığınızda yakından iterek açmaya çalışırsanız büyük kuvvet uygularsınız.
Uzaktan itmeye çalışırsanız da haliyle küçük kuvvet değeriyle açabilirsiniz. Yani kuvvetle uzaklık burada ters orantılı oluyor. Torkları eşit olduğu için. O zaman en büyük kuvvetimiz F bir, sonra F iki, sonra F üç şeklinde sıralamış oluruz. Buna göre bir. Çiviyi masadan çıkarabilecek en küçük kuvvet F üçtür. Evet, en uzaktaki kuvvet en küçük kuvvettir. Doğru. F bir kuvvetinin yaptığı iş diğer kuvvetlere göre daha küçüktür. Yapılan işler arkadaşlar burada aynı. Yani her birisini çiviyi çıkarmak istiyorsun. Yani kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit olmuş oluyor. Bakın burada da böyle. Mesela atıyorum şuraya iki A buraya A dediğimizde F çarpı iki A P çarpı A dediğimizden dolayı buradaki F P bölü ikiye eşit. E peki ben bunu iki H kadar aşağı iner, itersem bakın benzerlikten veya Thales'ten dolayı burası da ne kadar yükselir? H kadar yükselir. Bakın F çarpı iki H P çarpı H oldu. F de P bölü iki olduğu için P bölü iki çarpı iki H yani P H yaptı. Burası da P H yapıyor. Yani yükün, kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit. Burada F bir kuvvetin yaptığı iş diğer kuvvetlere göre daha küçüktür diyor. Hepsinin yaptığı iş çiviyi çıkarmak değil mi arkadaşlar? Hepsi P çarpı atıyorum H kadarlık bir iş yapıyor. Yani yaptığı işler birbirlerine eşit. Bu yanlış. üç. Levyenin destek noktası çiviye temas ettiği noktadır. Levyenin destek noktası e, neymiş? Çiviye temas ettiği nokta. Yani şurayı söylemiş. Yanlış. Neresi? Dönmeye başlayacağı noktadır. Ondan dolayı burası çiviye temas ettiği nokta kuvveti uyguladığı noktadır. Ondan dolayı da bu ifademizde yanlış. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. İkinci sorumuzda sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli türdeş X, Y, Z çubuklarına şekildeki gibi F büyüklüğündeki kuvvetler uygulanmaktadır. Buna göre bu kuvvetlerden hangileri dengede kalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dengenin iki şartı vardı. Bir, toplam kuvvet sıfır olmalı. Yani yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere veya herhangi bir yönde kuvvet varsa ters yönde başka bir kuvvete eşit olmalıydı. İkinci denge şartımızda toplam tork sıfır. Yani cismin neresine göre tork alırsanız alın, kuvvetlerin torkları birbirini dengeleyecek. O halde toplam tork sıfıra göre konuşursam arkadaşlar O noktasına göre F'in torku bakın bu yönde döndürmek istiyor. Diğer F de ters yönde döndürmek istiyor ve torkları F çarpı iki birim dediğimizde bununkisi de F çarpı iki birim olduğu için eşit şiddetli ve zıt yönde olduğundan dolayı bu dengede kalır. Yine ikinci şekle baktığımızda arkadaşlar F'in torku bu yönde, diğer F'in torku da aynı yönde bakın. Ne oluyor? O zaman bunlar aynı yönde tork etkisi oluşturduğundan dolayı iki kuvvetimiz var ve kuvvetler eşit şiddette ve zıt yönde bir tork oluşturursa dengede kalır. Ama bunların torkları her ikisinin de aynı yönde olduğundan dolayı burada net tork sıfır olamaz ve dengede kalamaz.
Üçüncü şeklimize baktığımızda F'in arkadaşlar ortadaki F'in bir torku yok. Tam dönme noktasından geçen kuvvetlerin torku olmuyor. E diğer F'imiz bu yönde döndürmeye çalışıyor. Sağdaki F'imiz de ters yönde döndürmeye çalışıyor. Ve her ikisinin de torku eşit. Şiddette ve zıt yönde. O zaman F çarpı iki ters yönde F çarpı iki olduğu için bunların torkları birbirlerini dengelemiş olacak. Ortadaki F'in zaten torku yok. Yani net tork sıfır mı? Bileşke tork sıfır mı? Evet. Toplam tork sıfır mı? Evet. O zaman demek ki bir ve üçte X ve Z'de toplam tork sıfır olduğu için dengede kalır. Cevabımız da D seçeneği doğrudur. Üçüncü sorumuzda sürtünmesiz menteşe ile duvara monte edilmiş türdeş çubuk şekildeki gibi yüz Newton'luk kuvvet ile dengede tutulmaktadır. Buna göre menteşenin çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dengenin iki şartı var. Birinci denge şartımız toplam kuvvet sıfır. Yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olacak. İkincisi de toplam tork sıfır. Yani cismin neresine göre tork alırsanız alın, kuvvetlerin torkları birbirlerini dengeleyecek. O zaman arkadaşlar bakın menteşenin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti sorulmuş. Bir kere çubuğun bir ağırlığı var mı? Var. Yerin merkezine doğru ağırlığını çizdiğimizde bakın bu kuvveti de bileşenlerine ayırsak sağ bileşeni ve yukarı yöndeki bileşeni şeklinde sağ bileşeni yatay bileşeni olmuş oluyor. Kosinüs alfa ile çarpımına eşit. Kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekiz olduğu için yüz çarpı sıfır nokta sekiz burası seksen Newton yaptı. Diğer bileşeni de arkadaşlar yukarı yöndeki bileşeni sinüs otuz yediden altmış Newton yaptı. Peki bu noktaya göre tork aldığımda G'nin torku yani çubuğun ağırlığının torku altmışın torkuna eşit. Niye seksenin torkuna bakmıyorsunuz öğretmenim? Uzantısı dönme noktasından geçiyor. O zaman altmış çarpı hop buraya A A diyelim arkadaşlar. altmış çarpı iki A eşittir G çarpı A'dan dolayı hop buradan karşımıza G'nin yüz yirmi Newton şiddetinde olduğu bilgisi karşımıza çıktı. G'yi yüz yirmi Newton bulduğumuzda bakın o zaman sistemde yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olmayacak mı? Olacak. Sağ bakın seksen var. O zaman menteşe de sola doğru seksenle çekecek. E, yukarı doğru altmış var, aşağı doğru yüz yirmi var. O zaman demek ki menteşe de yukarı yönde altmış Newton uygulamak zorunda kalacak. O zaman bu kuvvetleri yazdığımızda bakın menteşenin çubuğa uyguladığı kuvvet bu iki kuvvetin vektörel toplamıdır. Yani o zaman ne çıktı arkadaşlar? Pisagor bağıntısından yüz Newton'luk bir tepki kuvvetiyle karşılaşmış olduk. Yani menteşenin tepkisi bir yukarı yönde bir de sola doğru. Yani bu kuvvetin sağa ve yukarı olan bileşenleriyle aynı çıktı bakın dikkat ederseniz. O zaman demek ki menteşenin çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü yüz Newton'dur. Cevap yüz, yani C seçeneği burada doğrudur diyeceğiz. Dördüncü sorumuzda kenar uzunlukları D ve üç D olan türdeş dikdörtgen levhaya F bir, F iki, F üç kuvvetleri ayrı ayrı uygulandığında levhayı O noktası etrafında ancak döndürebiliyorlar. Buna göre hangi kuvvetlerin büyüklükleri cismin ağırlığından değer olarak küçük olabilir şeklinde sorulmuş.
Şimdi arkadaşlar çubuğun ağırlık merkezinden ağırlığını asalım. Tam ortadan aşağı yönde ağırlığını G şiddetinde astım. Şimdi O noktasına göre tork aldığımda ağırlığı cismi bu yönde döndürmeye çalışırken hop kuvvetlerimiz de ters yönde döndürmeye çalışıyorlar. O zaman kuvvetlerin torku ağırlığının torkuna eşit olduğu anda net tork sıfırdır. Net tork sıfır olduğunda cisim duruyorsa durmaya devam eder ama başlangıçta bir dönme hareketi yapıyorsa sabit hızla dönmesine devam eder. Yani net kuvvet sıfır olduğunda nasıl ki cisimler duruyorsa durmaya devam ediyordu. Hareket halinde ise sabit hızla hareket ediyordu. Bu da dönme hareketinde bunu sağlamış oluyor arkadaşlar. E peki o zaman ağırlığın torku yani kuvvetlerin torkuna eşit olacak. Evet doğru. O zaman torklarını yazıyorum arkadaşlar. Her birisi için konuştuğumuzda bakın toplamdaki uzunluğu üç D dediği için buraya bir buçuk D'ye bir buçuk D şeklinde parçaladım. G'nin dönme noktasına göre torku G çarpı bir buçuk D. Yani G çarpı bir buçuk D'lik bir torkumuz var. O zaman hepsi aynı torka eşit şiddette bir tork değeri uygularsa ne olacak arkadaşlar? Döndürmeye başlayacağı andaki ancak yani en küçük değerini bulmuş olacağız. Her bir kuvvet için tek tek yazıyorum. Yani her bir kuvvetin torku birbirlerine eşit çıktı. O zaman arkadaşlar ağırlıktan küçük olur mu olmaz mı diye bakıyoruz. Uzaklıklarına bakacağım. Şimdi uzaklığına baktığımızda arkadaşlar F bire dikkat edin. En uzak nokta burası. Yani burası D, burası üç D olduğu için Pisagor'dan yararlandığımızda kök on D yaptı. F bir çarpı kök on D şiddetinde oldu. F ikiye baktığımızda kuvvetimiz bu. Kuvvetimizin bulunduğu doğrultuya dönme noktasından dik uzaklık çizdiğimizde bakın burası çıkıyor. Yani D uzaklığı çıkmış oluyor. Yine F üç kuvvetimize baktığımızda F üç kuvvetimiz bu. Bu kuvveti şöyle bulunduğu doğrultuyu çizdiğimizde dönme noktasına dik uzaklığı arkadaşlar bakın şurası. Bir noktadan bir doğruya sadece bir tane dik çizilir. O da bu. E burası dikse şurası da hipotenüs arkadaşlar. Kenar uzunluğun kesinlikle hipotenüsten, hipotenüsten küçük olması gerekiyor. O halde burası D'den küçük bir değer. D'den küçük bir değer olduğu için D'den küçük diye şöyle yazalım. D'den küçük diyelim şöyle. O zaman ne oldu arkadaşlar? En küçük uzaklığı olan D'den küçük olan olmuş oldu. Şimdi bize G değerinden yani ağırlık değerinden küçük olabilir diye sorduğu için hemen yorum yapalım. Bakın bu bir. O zaman bir buçuk G olmuş oldu. Ağırlık değerinden büyük çıktı bakın. F iki ağırlıktan büyük. Yani o zaman F iki büyüktür G çıktı.
Yine F üçe bakalım. Bu D'den küçükse arkadaşlar mesela D bölü iki yaparsanız o zaman burası ne oluyor? üç G olmuş oluyor. Yani F üç de G'den büyük bir değer taşımış oluyor. Burası kök on olduğu için kök on da arkadaşlar üçten biraz küçük, yani kök dokuzdan biraz büyük olduğu için üçten biraz büyük bir değer olmuş oluyor. Ha, üçten büyükse o zaman burası, burası G bölü ikilik bir değere eşit olmuş oldu. Yani F birin de G'den küçük bir değer aldığını gözlemliyoruz. Yani demek ki bakın G'den küçük değer olan sadece F bir kuvvetimiz çıktı. Ağırlığından küçük olabilir diye sorduğu için cevap A seçeneği doğrudur. Yani aslında bir buçuk uzunluktan daha küçük değerler daha büyük kuvvet değeri oluyor. Yine bir buçuk D'den daha uzaktaki e, kuvvetlerimiz de burada G'den küçük bir değere sahip olmuş oluyor. Onu da sadece F bir sağladığı için cevap yalnız F bir şeklinde çıktı. Beşinci sorumuz, homojen bir çubuğun ucuna sabit bir yük şekildeki gibi bağlanmıştır. Çubuğu dengede tutmak için destekten x kadar uzaklıktaki bir kuvvet uygulanmaktadır. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi F kuvvetinin x uzaklığına bağlı değişimini göstermektedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi buradaki ağırlığımıza G dediğimizde uzaklığını da şuraya da D diyelim. O zaman ağırlığın bu yöndeki torkunu F'in ters taraftaki torku dengelemeye çalışacak. O zaman G çarpı D eşittir F çarpı X dediğimizde bakın burada X uzunluğunun F ile değişim grafiğini bizden istiyor. O zaman bakın bu tarafın torku sabit. O zaman diğer tarafın sabit olması için burada X uzaklığı arttığında F uzaklığı azalacak. Aslında burada çarpım durumunda olan ifadelerin ters orantılı olduğunu ve ters orantı grafiğini burada bizden istiyor arkadaşlar. Ters orantı grafiğimiz buradaki B seçeneğindeki grafik. Ama bunun nasıl bu şekilde olduğunu, neden A seçeneği gibi olmadığını anlatmaya çalışayım. Bakın başlangıçta x kadar uzaklıkta F kuvveti değerimiz varsa o zaman şöyle yapalım. Başlangıçtaki grafiğimiz şöyle nokta olarak F kuvveti uygulandığında x değerine sahip. Peki iki x uzaklığına çıkarttığımda bakın bunu iki katına çıkarırsak bu yarıya iner mi? İner. Yani o zaman demek ki iki x uzaklığına çıktığında F kuvvetimiz de yarıya inecek. Bakın burayı toplamda altı bölme yaptım. Yarıya indi, F bölü iki dedim buraya. Demek ki kuvvetimiz yarıya indiğinde bakın ne oldu? Uzaklığımız iki katına çıkmış oldu. Peki. Üçüncü olarak kuvveti üç katına çıkarırsak, kuvve-, uzaklığı üç katına çıkarırsak kuvvet de üçte birine iner mi? Evet. Demek ki üçte biri de bakın altı bölmenin üçte biri şurası F bölü üç yazdığımızda kuvvet demek ki uzaklık üç katına çıkınca üçte birine inecek, noktamız burası oldu. Peki dört katına çıkarırsak ne olacak arkadaşlar? Uzaklığı dört katına çıkarttığımızda kuvvet dörtte birine inecek. Yani altının dörtte biri bir buçuk yapmış oluyor. Yani şurası F bölü dört diyelim şöyle. F bölü dört olduğunda demek ki uzaklığımız da bakın ne oldu?
dört x olmuş oldu. Buraya da şöyle bir nokta koyarsak bu sefer beşte birine inelim. Yani beş katına çıktığımızda uzaklık kuvvet beşte birine inecek. O zaman bir nokta iki, beşte biri de bir nokta iki birim olmuş olacak. Şuraya da F bölü beş dediğimizde bakın bunun devamını getirdiğimizde bakın noktamız da şuraya denk gelmiş oluyor. Artık grafik çizme yönteminden yararlandığımızda bakın bu grafiği şu şekilde ters orantı grafiği şeklinde bulmuş olduk. Giderek böyle bir eğrisel bir yapıya sahip oluyor. Yani cevabımız buradan B seçeneği doğrudur deriz. Grafiğinden nasıl çizilmiş olduğunu bu şekilde göstermiş olduk. Altıncı sorumuz, ağırlığı önemsiz dik üçgen şeklindeki levha O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. A ve B cisimleri üçgen uçlarına takıldığında levhanın uzun kenarı yere paralel olacak şekilde denge sağlanıyor. A cisminin kütlesi M A, B cisminin kütlesi M B olduğuna göre M A bölü M B oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada aslında bu sorular eskiden kaynaklarda olan soruların bir benzerleri arkadaşlar. Hep benzer sorularla karşılaşmış oluyoruz. Tabii yirmi beş senelik ben öğretmenim, yani emekli olmuş birisiyim. Şimdi burada e, uzaklıklara ve kuvvetlere baktığınızda ortak bir paydayla karşılaşmamız gerekiyor. O da şu arkadaşlar. Şimdi kuvvetlerin dönme noktasına göre torkuna bakarsak A cismi bunu bu tarafa, yani saat yönünün ters yönünde, diğeri de saat yönünde döndürmeye çalışıyor. E, kuvvet çarpı dik uzaklık torku olduğu için o halde kuvvetimiz bu, bulunduğu doğrultu bu, dik uzaklığımıza bakın şurası. Yine kuvvetimiz bu, dik uzaklığımız arkadaşlar bu, uzantısının dik uzaklığı. Yani o zaman şu uzunlukları bulmamız lazım. E onu nereden bulacağız? Şimdi doksanın karşısı, otuz yedi elli üçün karşısı diyeceğiz. üç dört beş üçgenini buraya yerleştirmeye çalışacağız. Bakın hem elli üçün hem otuz yedinin gördüğü kenar olduğu için üç ve dördün ortak katı bir değer düşünelim. Küçük değer olsun. Buraya on iki diyorum. üç ile dördün ortak katlarının en küçüğünü yazdım. on iki. E o zaman üç dediğim on iki ise dört dediğim arkadaşlar on altı, beş dediğimde yirmi çıkmış olur. üç, dört, beş üçgeni. Burada da dört dediğim on iki ise üç dediğim dokuzdur. beş dediğimde on beştir. Yani dokuz, on iki, on beş üçgeni çıktı. Bakın on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni de büyük üçgende, üçgende çıkmış oldu. O zaman arkadaşlar şu uzaklık dokuz, bu uzaklık on altı olduğu için buraya dokuza on altı şeklinde yazarsam, bakın dokuza on altı şeklinde yazdığımda o zaman A'nın torku B'nin torku dediğimizde A'nın torku G A veya M A çarpı G, aslında ağırlığın bir torku var. Kütlenin torku değil de M A çarpı G bu ağırlığı olmuş oldu. Çarpı dik uzaklık. Dik uzaklığımız da dokuz birim şiddetinde. Yine M B çarpı G, bu da B'nin ağırlığı çarpı dik uzaklığı da arkadaşlar. Bakın şuradaki uzaklığımız dönme noktasına on altı. Şimdi G'ler gitti mi? Gitti. M A kütlesi bölü M B kütlesi, yani bunların kütleleri oranı karşımıza on altı bölü dokuz şiddetinde çıkmış oldu. Yani cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yedinci sorumuzda özdeş çubuklar şekil bir ve şekil ikide görüldüğü gibi dengededir. Her iki şekilde de sadece yatay zemin sürtünmeli olup diğer yerler sürtünmesizdir. G çubuğun ağırlığı olmak üzere yatay zeminler tarafından çubuğa etki eden N bir N iki tepki kuvvetleri ile G ağırlıkları arasındaki büyüklük ilişkisi hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Şimdi yatay zemin sürtünmeli. O zaman çubuk sola doğru kaymak istiyor. Sürtünme sağa doğru olmuş oldu. Aynı şekilde burada geçerli olacak. Sonra zeminin tepki kuvvetini düşündüğümüzde bakın şu duvarın tepki kuvveti bu şekilde sola doğru olmuş olacak. Yine bu duvarda cisme yukarı, e, arada bir yönde, yani çubuğa dik doğrultuda bir tepki kuvveti uygulamış oluyor. Bu şekilde tepki kuvvetlerini çizdim. Buraya arkadaşlar ne diyelim? Buraya N üç diyelim. Buraya da N dört diyelim. Bakın N dört diyeceğim. Sürtünme kuvvetleri de burası F S bir, burası F S iki olsun. Şimdi çubuklar özdeşmiş. Ağırlık merkezlerinden ağırlıklarını asıyorum çubukların. Aşağı yönde de ağırlıklarını astığımda her ikisine de G ağırlığı diyeceğim. Şimdi dengenin iki şartı vardı. Birinci denge şartı toplam kuvvet sıfır. Yani yukarı çekenler aşağı çekenler, sağa çekenler sola çekenler eşit olacak. Dengenin ikinci şartı toplam tork sıfır olmalı. Yani çubuğun neresine göre tork alırsanız alın, kuvvetlerin torku birbirlerini dengeleyecek. Şimdi birinci denge şartına bakarsam arkadaşlar, yukarı çeken aşağı çekene, yani N bir zeminin tepki kuvveti yukarı çekiyor, aşağı çeken ağırlık var. Başka, başka aşağı yukarı var mı kuvvet? Yok. Sağa çekenler de sola çekenlere eşit. Yani F S birin buradan N üçe eşit olduğunu söyledim. Şimdi N bir N iki G arasındaki ilişkiyi soruyordu. N bir G'ye eşit çıktı. Şimdi yan taraftaki şekilde geçtiğimizde bakın burada sağa çeken sola çekene eşit. Peki sola olan kuvvet nerede öğretmenim? Bu N dördün yatay bileşeni sola doğru. E, düşey bileşeni de yukarı doğru. O zaman sağa çeken sola çeken ne eşitse N dört X diyelim buna. F S iki eşit. N dört X bileşenimiz eşittir. Buradaki e, F S iki. Tamam, bu bunlar birbirlerini dengeledi. Şimdi yukarı çekenler de aşağı çekenlere eşit olduğu için N iki ile N dördün düşey bileşeni, yani N iki artı N dört Y diyelim, N dört Y eşit olacak neye? Aşağı çeken G'ye. O zaman arkadaşlar buradan da ben şöyle bir neticeye ulaşabilir miyim? N iki G'den küçük. N iki G'den küçük. İkisinin toplamı çünkü G'ye eşitse N ikinin de G'den küçük olduğunu buldum. N bir G'ye eşit. N iki de G'den küçük olduğu için şöyle devamını getirirsem N iki G'den küçük dedik ve N birin de G'ye eşit olduğunu bulduğumuz için bir önceki denklemlerde karşımıza N bir G küçük, e, bu da N iki de bunlardan küçük şeklinde, yani cevabımızın C seçeneği olduğunu buradan görmüş oluruz. sekizinci sorumuzda eşit bölmelendirilmiş ve parçalarının numaralandırılmış çubuk iki ucundan tavana şekildeki gibi asıldığında iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir ve T iki kadar olmaktadır. T bir bölü T iki oranı buradan yirmi yedi bölü sekiz olarak verildiğine göre çubuğun ağırlık merkezi hangi parça üzerindedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi paralel kuvvetlerin bileşkesini düşünelim. Eğer bu kuvvetler eşit olsaydı, yani oranları aynı olsaydı bileşke ikisinin tam ortasından olacaktı. E ağırlığı da tam ortasından aşağı yönde bunu dengelemeye çalışacaktı. O zaman arkadaşlar kuvvetler farklı olursa, hangi kuvvet büyük olursa büyük olan kuvvete daha yakın olmuş olacak bileşke. T bir T ikiden büyük olduğu için demek ki ortasından sol tarafta bir yerde, neresi olduğunu bilmiyoruz. O zaman çubuğun ağırlık merkezini yaklaşık burada bir yer olarak ifade ediyorum ve T bire x kadar uzaklıkta olsa diyorum. T ikiye de arkadaşlar tamamı beş birim olduğu için beş eksi x uzaklığında dedim. Şimdi bundan sonra dengenin iki şartı var. Bir, toplam kuvvet sıfır, ikincisi de toplam tork sıfırdı. Şimdi toplam kuvvet sıfır, yukarı çekenlerin aşağı çekenlere eşit olduğu bilgisini verir bana. Sadece G'nin ikisinin ağırlıkları toplamına eşit olduğunu gösterir. Buradan bu uzaklıklara ulaşamam. Toplam tork sıfıra başvurursam ve istediğim yere göre tork alabiliyorum ve buradaki ağırlığa göre tork alırsam, ağırlık merkezine göre tork alırsam T birin torku T ikinin torkuna eşit olacak. T bire yirmi yedi, T ikiye de sekiz Newton diyelim. Çünkü oranlar yirmi yedi, yirmi yediye sekiz orandaymış. O zaman T birin torkunu yazıyorum arkadaşlar. yirmi yedi çarpı x diyorum. Eşittir sekizin torku da ağırlığa göre torkunu aldığım için beş eksi x ile çarpıyorum. sekiz çarpı beş eksi x dediğimizde gerisi matematik. yirmi yedi x eşittir kırk eksi beş x. Hop diğer tarafa atarsam beş x'i e, buradan e, otuz üç x şeklinde çıkmış olur. otuz üç x eşittir kırk ise x'i çektiğimde kırk bölü otuz üç şeklinde çıkmış oldu. Bu da arkadaşlar bir ile bir buçuk arasında bir değer çıkmış oldu. Yani birden azıcık büyük, birden şöyle nokta nokta diyelim. birden büyük ama ikiden de küçük bir değer olmuş oluyor. Hatta bir buçuk bile değil. O zaman bir ile bir buçuk arasında bir değer olduğu için ikinci bölgeye denk gelmiş. Yani demek ki arkadaşlar ağırlık merkezi iki bölgesinde olmalı. Cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Çünkü x uzunluğunu bulduğumuz için o da bir ile iki arasında bir değer olduğundan dolayı Demek ki iki bölgesine denk geliyormuş deriz. Dokuzuncu sorumuz eşit kare bölmelendirilmiş kare levha farklı noktalarından ip yardımıyla tavana asıldığında şekil bir, iki, üçteki gibi dengede kalıyor. Buna göre levhanın ağırlık merkezi hangi böl- bölme üzerindedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bilgi şu. Bir cisim iple tavana asıldığında veya bir sistem, birden fazla cismin oluştuğu bir sistem de olabilir. İple tavana asıldığında ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek. Bakın ağırlık merkezinden geçiyorsa L bölgesinden geçiyor mu? Evet. K bölgesinden geçiyor mu? Evet. M bölgesinden geçiyor mu? Evet. P bölgesinden geçiyor mu? Evet. O zaman K, L, M, P olduğunu anladım. Yani N yok. N'yi bir kere eledik. Şimdi ikinci şekle baktığımızda aynı cisim bu sefer de arkadaşlar ipin uzantısı bakın M ve L bölgelerinden geçti. M ve L bölgelerinden geçti. Üçüncü şekle baktığımızda ise sadece M bölgesinden geçiyor. Hmm, o zaman arkadaşlar hepsinde ortak ne var? M var. Demek ki sistemin ağırlık merkezi veya cismin ağırlık merkezi M noktasıymış diye anladık. Çünkü her bir durumda iple asıldığında ipin uzantısının ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. Ve hepsi dengede kaldığı için hepsinin de ortak bir bölgeden geçmesi lazım. O da M bölgesi olarak karşımıza çıktı. Cevap C seçeneği olmalı. onuncu ve sonuncu sorumuzda düşey düzlemde bulunan şekildeki eşit bölmeye düzgün türdeş kare levha O noktasından geçen dik eksen etrafında şekildeki bir, iki, üç, dört büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisiyle dönebilmektedir. Buna göre hangi kuvvetlerin levhanın döndürülmesine bir katkısı yoktur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dönme katkısı olmayan kuvvetlerimiz tork etkisi olmayan kuvvetlerimiz olacak. Tork etkisinin olmaması için de bakın kuvvet çarpı dik uzaklık bize torku veriyordu. E, kuvvetleri zaten vermiş. Kuvvetlerimiz mevcut. E, o zaman dik uzaklığının olmaması lazım. Yani uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin tork etkisi yok. Bakın buradaki F birden başladığımızda F bir kuvvetimizin uzantısını çizersem dönme noktasına bir dik uzaklığı var mı? Var. Yani bunun bir torku var. O halde bu olmaz. İkinci kuvvetimize baktığımızda uzantısı nereden geçiyor? Dönme noktasından bir torku var mı? Yok. Demek ki arkadaşlar bunun bir döndürme etkisi mevcut değil. Üçüncü kuvvetimize baktık. Uzantısı dönme noktasından dik uzaklık çizdim. Hem kuvvet hem de dik uzaklığımız mevcut. Yani bir torku var. O halde F dörde baktığımda kuvvetimi uzattım. Dönme noktasından kuvvetin bulunduğu doğrultuya dik çizdim. Hem kuvvet hem de dik uzaklık mevcut. Yani bir torku var. Demek ki arkadaşlar torku olmayan tek kuvvetimiz uzantısı dönme noktasından geçen F iki nolu kuvvetimizdir. Yani sadece F ikinin bir tork etkisi yoktur burada. Cevap A seçeneği doğrudur. yirmi beşinci testimizde bu şekilde bitirmiş olduk. yirmi altıncı testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.